Değil mi? Bugün çok sinirliyim. Siz bilmiyorsunuz. Ya arkadaşlar. Ya ben bu üçüncü video çekmem. Yani at, atamadım. Çünkü dosya ka- kapalıydı. Yani şeyin şey var, o kapalıydı. Onu, onu sildim ve o da olmadı. Burada var. Çok güzel olmuştu. Oysa ki mahvoldu. Bu zamandan beri yapmıyordum. Arkadaşlar bu arada kanala like abone olmayı unutmayın. Ee, e, ilk önce siz derslerinizi çal- çalışın. Sonra da videomuzu izleyebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar. Mısır gibi aslanım. Arkadaşlar. Siz, sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi? Benimki aslan. Aa, <laughs> benim abim gibi. Herkes yorumlara en sevdiğiniz hayvanı yazın. Yorumlarda arkadaşlar. En sevdiğiniz hayvanı yazın. Eğer bu yorum kapalıysa ben kapatmadım, onu söyleyeyim. O, e, yoruma açık bir şey yazın. Ha, en çok hangi hayvanı seviyorsunuz? Ben benimki kaplanla aslan. O kadar. Ben iki tane seviyorum. Bir de köpek. Evcil olarak. İşte. Ya hayır. As ya aslan da çok güzel ya. Ben aslanı nedense çok seviyorum. Her türlü büyük küçük olsa çok seviyorum. Ay. Aha bak ben de neden yan yana gidiyorum ha. Kedicik kedi kedi gelme. Kedicik kedicik, ben de kediyim ama büyük kedi ha. Sen de kedisin ben de ama sen ikimizin boyu farklı ve cinsi farklı. Dersem yalan. <laughs> Ya bir tanecik bir şey bırakın ya. <laughs> Arkadaşlar önüme çıktı. Önüme çıkanı yerim. <laughs> Önüme çıkanı yerim böyle. Ezerim geçerim ezerim keçerim. Çünkü ben keçeli pantolon. Oh! Keçeli pantolon, matalı pantolon. Arkadaşlar. Ufaklıktan krallığa gittim. Arkadaşlar bakın ben bir kere altı yüz iki yüzde iki yüzlük, yani bu iki yüzlerdeyken ben altıncı oldum. Yani altıncı falan. Hadi siz deyin siz, acıdım acıdım. Ya ben kral olmayı sevmiyorum. <laughs> Neden biliyor musunuz? Ya, ya böyle böyle ben heyecanlanıyorum, ölüyorum. İkinci olunca daha güzel. Aa, samuray. <laughs> Samuray değil işte. Ninja, kinja, mini ninja. Kinja, ninja, mini ninja. Ay, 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 ay. Ay, ay. Arkadaşlar ben iki tane video atarım. Ya da bir tanecik. Ya da fark etmez işte. Duruma göre. Ama ben e, e, hafta sonu günü e, video atabilirim iki gün. Ya da atmayabilirim. Bir gün atarım ya da okuldan gelince yine atabilirim. Arkadaşlar video. Artık video bazı günler atacağım. En sevdiğiniz hayvanı yorumlara yazın bence. Çünkü hangi hayvanınızı seviyorsunuz bilmiyorum. Yani ben e, yani e, en sevdiğiniz hayvanı işte yazın. Ne alaka? Ya play play me a. Direkt öyle ya. iki yüz doksan ulan ben de böyleydim işte. Havalı gözüküyordu ama böyle düşüktüm. Milky. Yani milk, milkshake desen süt. Milk süt. Ay, süt nereden? Süt dedim ya. Süt süt. Milk süt. Ay, ya neden hep böyle bebek gibi konuşuyorum? Milk milk. Milk süt. Süt küst. Dolmuşum üst. Arkadaşlar ben şu an bıraktım yerime gidiyorum. Allah ne verdiyse. Sakın öldürme. Arkadaşlar bu videonun bu kadar, bunu kısa yaptım. İşte bir tane daha video. Hepsini çok seviyorum. Bye bye. P U B G çekmeyi istiyorsanız on bin like atın. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.